Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü hayallerim var. Tıpkı Özgecan Aslan gibi. Tıpkı Emine Bulut gibi. Ceren Özdemir, Şule Çet, Pınar Gültekin gibi. Ölmek istemiyorum. Ve bunu sadece kendim için de istemiyorum. Dışarıya her adımını attığında ölmekten korkan kadınlar için istiyorum. Bizim görmediğimiz, duymadığımız, çoğu zaman görmezden geldiğimiz kadınlar için, katledilen kadınlar için istiyorum. Annesi gözünün önünde öldürülen <laughs> çocuklar için istiyorum. <laughs> Taktığı kravatı canını aldığı kadından daha değerli bulan adamlara inat istiyorum. Bir kadını haklı görmek için delil ama bir adamı haklı bulmak için bahaneye sığınan adalete inat istiyorum. Bir kerecik olsun inanılan olmak istiyorum. Şimdi siz söyleyin bana. Akıl sağlığım yerinde mi? Yoksa değil mi?
Şöyle, aslında hiç planlamamıştım. Turgut Özal Üniversitesi'nde bölüm başkanımız bizden kadına şiddetle alakalı bir video istedi. Bütün öğrencilerden istedi. Ben de onların içindeydim. Fakat ben hani bende bir şeyler canlansın, daha fazla ne yapabilirim derken videoları izliyordum. Çok fazla etkilendim. Ben zaten normalde yapı olarak da çok duygusal bir insan olduğum için beni aşırı etkiledi. Sonra dedim ki hocam ben yapamayacağım, kusura bakmayın. Bekledim. İşte onlar projeyi tamamladılar falan.
8 Mart günü dedim ki niye yapmayasın yani, neden yapma? Bence yapmalısın. En azından bir kadına ses olabiliyorsan ne mutlu sana. Evde otururken kendi kendime bir metin oluşturdum. İşte derledim bazı videolardan alarak. Ömer Hoca'ya attım. O da çok iyi olmuş falan deyince dedim ki tamam çekeyim. Videoyu çekmeye başladım. Kendiliğinden gelişti. Hani özellikle ağlayayım, şu duyguyu vereyim. Hiç o moda girmedim yani. Zaten metini ezberlemiştim. Sonrasında dedim ki akışına bırakayım, nasıl gidiyorsa öyle gitsin. Ama aldığım tepkiler beni de çok şaşırttı. Bu kadarını beklemiyordum çünkü çekerken. Hani ben sadece sosyal medyama hani bugünün anlam ve önemini anlatmaya çalışmıştım. Fakat çok çok büyük tepkiler aldım. Çok güzel yorumlar aldım. Beni çok mutlu etti. Oyunculuğum konusunda da beni çok mutlu etti. Bir kadına ses ve nefes olabildiysem ne mutlu bana. Yorumlar çok güzeldi. Herkes işte ağlayanlar olmuş, mesaj attılar. Ne bileyim çok iyi hissettirdin, bana geçti diyenleri çok duydum. Hani o duyguyu gerçekten derinlemesine hissettim. Hatta bir tane arkadaşım, hiç beklemiyordum. Çok fazla diyalogumuz yok. Dedi ki bir erkeğim ve gözyaşına boğuldum. O da beni çok duygulandırdı. Bilmiyorum, yaptığım işlerin bu başarıya yükselmesi beni gururlandırıyor. Bu bir tek fiziksel şiddet değil aslında, psikolojik şiddet de var. Ben kınıyorum. Çünkü bir insanın insana yapmaması gereken bir şey. Neşet Ertaş'ın bir sözü var. Kadınlar insan, biz insanoğluyuz diyor. Erkeklerin gücü kadını korumak adına olmalı. Onları yermek, onları dövmek, onlara psikolojik şiddet uygulamak için değil.